Selamün aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İsterseniz hemen konuya geçelim, iyi seyirler. Mahşer gününde şefaat. 1. İlk başta mahşer meydanında çok şiddetli bir sıcaklık altında çok uzun bir zaman beklemekten bunalan bütün insanlar, Adem aleyhisselama ve nihayet Hazreti Muhammed'e şefaat etmesi için müracaatta bulunurlar. Şimdi hadis-i şerife değinelim. Hazreti Enes anlatıyor, Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet gününde, insanlar birbirlerine girecekler. Hazreti Adem'e aleyhisselam gidip, evlatlarına şefaat et diye talepte bulunacaklar. O ise, benim şefaat yetkim yok. Siz ilk gönderilen Resul olan Nuh aleyhisselam'a gidin, diyecek. Bunun üzerine Hazreti Nuh'a aleyhisselam gidecekler. O da, ben yetkili değilim. Ancak, siz İbrahim aleyhisselam'e gidin. Çünkü o Halilullah'tır, diyecek. İnsanlar Hazreti İbrahim'e aleyhisselam gidecekler. Ancak o da, ben yetkili değilim. Ancak Hazreti Musa aleyhisselam ya gidin. Çünkü o Kelimullah'tır, diyecek. Bunun üzerine insanlar Hazreti Musa'ya aleyhisselam gidecekler. O da, ben yetkili değilim. Ancak Hazreti İsa aleyhisselam ya gidin. Çünkü o Ruhullah'tır ve onun kelimesidir, diyecek. Bunun üzerine ona gidecekler. O da, ben buna yetkili değilim. Lakin Muhammed aleyhisselatü vesselam gidin, diyecek. Böylece bana gelecekler. Ben onlara, ben şefaate yetkiliyim, diyeceğim. Rabbimin huzuruna çıkmak için izin talep edeceğim. Bana izin verilecek. Önünde durup Allah'ın ilham edeceği ve şu anda muktedir olamayacağım hamdlerle Allah'a hamdü senada bulunacak, sonra da Rabbime secdeye kapanacağım. Rab Teala, ey Muhammed, başını kaldır. Dilediğini söyle, söylediğine kulak verilecek. Ne arzu ediyorsan iste, talebin yerine getirilecektir. Şefaatte bulun, şefaatin kabul edilecektir, buyuracak. Ben de, ey Rabbim, ümmetimi, ümmetimi istiyorum, diyeceğim. Rab Teala, çabuk onların yanına git. Kimlerin kalbinde buğday veya arpa tanesi kadar iman varsa onları ateşten çıkar, diyecek. Ben de gidip bunu yapacağım. Buhari, Tevhid 36, 19, 37, Müslim, İman 322. Düşünenler için bu videoda ibret vardır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Selametle kalın.